Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Perşembe Pazarı'nda lale soğanı ve sümbül dağıttı. Başkan Ergün pazar yerine gelişinde vatandaşlar tarafından alkışlarla karşılandı. Dağıtımda Başkan Ergün'e Belediye Başkan Yardımcıları Cem Çöllü, Tamer Çipiloğlu ve Funda Solak, MHP İl Başkanı Tamer Akkal, Meyve Sebze ve Umum Pazarcılar Odası Başkanı Halim Şener, Park Bahçe İşleri Müdürü Serpil Çakır'la Belediye Meclis Üyesi Sezai Gürcan eşlik etti. 7'den 70'e her yaştan Manisalı, Başkan Ergün'ün elinden çiçek almak için uzun kuyruklar oluşturdu.
Bayanlar, herkes birer tane alsın bak. Başkasının hakkını almayalım.
3 gün süren etkinliklerde Manisalı vatandaşlara yaklaşık 25 bin çiçek dağıttıklarını ve aldıkları olumlu görüşlerden memnun olduklarını ifade eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün, dağıtımlara yoğun ilgi gösteren vatandaşlara teşekkür etti.
Bunu bırakıyorsunuz. Biraz durun. Biraz durun. Evet efendim. Evet. Evet, bir tane buyurun. Lale de var, sümbül de var. Hangini istiyorsun? Karar senin.
Devam edelim. Devam edelim. Lütfen yolu kapamayalım.
Bekletmeyin abi. Ortadan abi buradan çıkıyoruz. Evet, buyurun. Ben veririm onları, sen yürü. Ben veririm, sen rahat ol.
Devam edin, hadi.
Öyle mi? Peki.
Birer tane alıyoruz.
Evet.
Gelindi torun oldu abla ya. Gelindi torun.
Başkan Ergün'den çiçek alan vatandaşlar ise Başkan Ergün'e teşekkür ederek şunları söyledi.
Vallahi çok güzel şeydir. Teşekkür ederiz Sayın Başkanımızın böyle bir şey yapması artık Osmanlı'nın kültürünü yansıtıyor. Bu da bizim için bir onur, bir gururdur. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok.
Çok güzel bir uygulama. Tebrik etmek lazım. Devamını bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Biz bugün gördük anca. Teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Yani ondan memnunuz gerçekten.
Teşekkür ederiz böyle işi yaptığı için. Sen konuş.
Biz bugün duyduk. Teşekkür ederiz çiçeğimizi.
Teşekkür. Beğendik. Allah razı olsun. Beğendik, Allah razı olsun.
Annem nerede?
Vallahi şimdi memnunuz. Belediye başkanından memnunuz. Allah razı olsun. Yeni geldik işte, alıp gidiyoruz. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Böyle bir organizasyonu düzenlediği için çok teşekkür ederim.
Hadi ilerleyelim. Lale. Buyurun. Lale.